Merhabalar arkadaşlar. Herkese günaydınlar. Bugün sizlere güzel bir Hatay'ın çökelek salatasını yapacağız. Şimdi çökelek salatası elimizdeki olan malzemeleri göstereceğim. Yeşil biber, yeşil soğan, nane, maydanoz. Tercihe göre salatalık kullanmak isteyen kullanır. Domates, şöyle güzel zeytinyağında yatırılmış zahterimiz. Şöyle sürkümüz. Bu da bol zeytinyağında yatar arkadaşlar bu da. Pul biber kullanacağız, tuz kullanacağız, zeytinyağı kullanacağız. Haydi Allah başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar domatesimizi kabuğundan soyduk. Güzelce doğramaya başlayalım. Şimdi domateslerimizi Şimdi domateslerimizi doğradık. Şimdi güzelce yeşil biberimizi doğrayalım. Solak olduğum için arkadaşlar size bıçağın yönü ters gelebilir. Önemli olan nasıl doğrandığını görmek. Şimdi yeşil soğanlarımızı alıyoruz. Yeşil soğanı yapraklarıyla birlikte kullanıyoruz arkadaşlar. İşe yarayan yapraklar, yani solmuş yaprakların değil tabi. Şimdi bunları da güzelce kabımıza aktardık arkadaşlar. Şimdi yeşil nane bu salataya mükemmel yakışıyor arkadaşlar. Zaten ben bir zahterin, bir reyhanın, bir de bu yeşil nanenin kokusuna, aromatik kokularına bayılıyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar çoğu böyle salata türü yemeklerin bir iki tutam da maydanoz doğruyoruz arkadaşlar.
Bir de maydanozlarımızı da ilave ettik. Şimdi bu zahterimiz arkadaşlar. Zeytinyağında bunu bekletiyoruz ki bozulmuyor. İstediğimiz zaman çıkarıp kahvaltımızda, salatamızda kullanabiliyoruz. Güzel. Şimdi çökeleklerimi ezeceğim arkadaşlar. Ezici yardımıyla çökeleklerimi ezeceğim. Güzelce. Bunlara sürk çökeleği arkadaşlar. Bu uzun süre bekleyebilen, bozulabilen bir çökelek değil. Çeşitli baharatlarla yapılıyor zaten. Analarımız bunu yapardı. Aylarca kışın. Kışın biliyorsunuz yokluk zamanıdır. Çiftçi için, hayvancı için. Bunu önceden yaparlardı. Köy yerinde kavanozlar, katravins deriz. Katravins. Büyük cam kavanozlara basarlar kilolarca. Kışın çıkarırız. İster salatasını yaparız, ister kavurmasını yaparız. Bunu tüketiriz. Şimdi restoranlarda meze olarak falan da kullanılmakta. Harika bir, bakın gördünüz mü? Sürk. Hatay sürkü. Güzelce bunu da buraya ilave ettik arkadaşlar. Şimdi şu ortalığı, şu elimin altını bir kaldırayım. Elimi de bir sabunlayayım arkadaşlar. Onu çünkü elle karıştıracağım. Şöyle elimi sabunladım. Kahvaltılarımızın vazgeçilmezi arkadaşlar bu. Lavaboya gitsin. Şimdi biraz tuz ekliyorum arkadaşlar. Sürk de tuzlu olabilir. Onun için kontrollü atın. Şöyle biraz pul biber. İşte can damarı. Zeytinyağı. Bol dökün arkadaş. Korkmayın. Bakın. Sonra bunu şöyle karıştırıyoruz. Evet, karıştıracağız güzelce. Vay. Vay. Vay diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Yeme de yanında yat. Abi yeme de yanında yat. Buyur. Şunun güzelliğine bak Allah.